Hepiniz Instagram'dan takipleştiğim ama hiç tanışmadığım dostlarım şova hoş geldiniz. Üstümde neden cübbe var? Çünkü çok iyi bir konuğum var arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar karşınızda mösyö Taha. İyi patladı.
Çok iyi, tam geçerken.
İşte çekimden sonra ama ben toplayacağım, onun için biraz sıkıntı oldu. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Na, <laughs> siz biz de böyle mi konuşsak?
Düğünlerde çok hoşuma giderdi bu makine.
Düğünler ama büyük olduğu için kokmuyor ki, böyle küçücük odaya verdik. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Gördüm birinci bölüm trendlere girdi, dedin ki bu program kaçmaz.
Beni de çağır.
Bu program kaçmaz dedin, biliyorum. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Birinci bölüm trendlerde hashtag kırk dördü gördük. Kuzey Yıldızı ilk aşk dizisini geçtik. İyi bir bölüm olacak. Yine hiç hazırlanmadım. Defterime bir şeyler yazdım. Programın ana fikrini önce bir çıkaralım istiyorum. Sana ilk olarak şunu soracağım. Biz neden takipleşiyoruz?
Ben seni şeyde görmüştüm ilk. Cem'in videosunda.
Hadi canım, mümkün değil. Çok eski bir video değil mi o?
E Cem'in arkadaşım, izliyorum <laughs> videolarını canım.
Tam da orada görüp şey dedin ama. Hani bu kim falan deyip geçmişsindir.
E tam sonradan işte geçmişe dönüp aa bu çocuk o çocukmuş deyip
Evet. Oha, hatırladın mı direkt görür görmez?
yok söylediler.
He. Bundan dolayı beni takip ediyorsun yani bu. Ben neden takip ediyorum? Ben bir Harry Potter severim. Cübbemden de gördüğün gibi. Ee, <laughs> Kadir vuramadı beni.
Logo yok ya, o yüzden.
Ya evet, ben arkadaşlar Bakırköy'de bir kostümcü.
Vur vur.
Bakırköy'de bir kostümcü. Kendilerine selamlar buradan. Logosuz verdi. Kapşonu falan aynı değil mi?
Aynı.
Benziyor. Şöyle. Arkadaşlar biz normalde mösyö Taha'yla tanıştık. Şimdi yalan yok. Aslında bu formatta tanışmamamız gerekiyordu ama şansa evet bir ön gösterimde tanışmış olduk ama orada da dedik hani programa geleceği için hiç konuşmadık.
Ama şansa tanıştık yani.
Yani bir merhaba merhaba yapıp böyle uzaklaştık birbirimize.
Evet. Merhaba, nasılsın? İyiyim. Tam görüşürüz diye kaçtık birbirimizden.
Aynen öyle. Ben onu programa davet ettiğimde çok büyük bir şey bekledi büyük ihtimalle. Dedi ki herhalde böyle prodüksiyonlu komik bir şey yok değil işte, böyle oturacağız sohbet edeceğiz.
Sis makinesi var. Daha büyük prodüksiyon olur mu?
Ses makinesi bozuldu. E nasıl peki Harry Potter e, sevgisi? Yani ben sana şunu sormak istiyorum aslında. Kanalında durmadan Harry Potter'la ilgili video atıyorsun.
Evet.
Bu çok okey. Yani salacak mısın Harry Potter'ı veya <laughs> yani sal, salsana Harry Potter'ı. Niye salmıyorsun? Hani başka bir şeyler yapacağım diyor musun hiç?
Bu ne biçim bir soru ya?
Evet ya, ben çok hayır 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 hayır. <laughs> Hayır o ben seni çok seviyorum.
<laughs>
Ben seni çok seviyorum. Bir dakika gerçekten.
Ben ben gerçekten seni çok seviyorum.
Ter bastı ya.
Şimdi şöyle. Bak ben sana ateş bastı. Ben sana şu anlamda sordum. Harry Potter'la ilgili çok güzel videolarım var. Peki ya bir gün tükenirse bu? Çünkü Harry Potter artık bitmiş bir seri mantıken.
Evet.
Nereye kadar ilerleyecek sence?
Bak sekiz film üzerinden her gün bir video yayınlasam üç yıl gider.
Kanalın beşinci yılı.
Her gün video yayınlamıyorum ama.
Ha, haftada bir yayınlıyorsun. O zaman senin bir hesaben bir on yılın daha var.
Var var.
Harry Potter'ı çok seviyorsun.
Aynen.
Türkiye'de Harry Potter'ı Türkiye <laughs> evet bayağı anlaşılıyor.
Anlaşılıyor herhalde dışarıdan.
Halka sorular sorduk senin hakkında. Halka dediğim kimse kabul etmedi. Yani elinde mikrofonu görüyor adam, şey diyor hani hayır falan deyip gidiyor.
Ne sordun?
Onu izleyince göreceksin. Sana onu izletmek istiyorum. Evet, şu anda İstanbul'un en gözde yeri Beşiktaş'tayız. Bugün sizlerle birlikte Mösyö Taha hakkında ve Harry Potter hakkında halka sorular soracağız. Bakalım halk ne kadar bilgili. Bu kişi e, Willy Wonka'nın yeni filminde bir Türk olarak ilk defa Hollywood'a gidiyor. Ne düşünüyorsunuz?
Süpersin abi maşallah. Çok iyi abi. Helal olsun.
Ne, bir şeyler demek ister misin? İzleyecek.
Selamlar abi. Selamlar. Süpersiniz. Başarılar.
Bu kişi e, Türkiye'de ilk defa Hogwarts Express'ten üniversiteye kabul edilen Türk oldu. İlk defa yabancı bu kadar büyük bir üniversiteye gidecek. Ne düşünüyorsun?
Üniversite hangi ülkenin üniversitesi?
E, abi dokuz üç çeyrek İngiltere'de.
Ee, ta- ülke için tanıtım yapmış oluyor.
Merhaba.
Merhaba.
Bu kişi Hogwarts'a seçilen ilk Türk oldu. Kendisi bir büyücü olacak.
Hogwarts nedir?
Bir üniversite.
Ha, büyücü. Siktir.
E, bu kişi e, Charlie'nin Çikolata Fabrikası filminde Willy Wonka karakterini oynayan Johnny Depp'in yerine Willy Wonka'nın solo filminde Willy Wonka'yı oynayacak. Ülkemiz için büyük bir gurur oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Ülkemiz için büyük bir gurur oldu. İyi oynasın.
Büyücülük okuluna seçilen ilk Türk oldu. Yabancı bir ülkede ve çok ünlü bir üniversite.
İyi olmuş vallahi yani. Tebrik ederim. Türklerden çıkmış bir tane büyücü.
Artık Türkler de büyücü olacak.
İyi yani.
Evet.
Sizde var mı peki büyücülük?
Yok abi, ilk oldu kendisi.
Hmm. Peki nerede? Hangi okul bu? Hogwarts. Maşallah. Rabbim daim etsin inşallah.
Amin. <laughs> Evet, böyle bir röportajımız var. Öbür abi çok komik, hani büyücülük okulu Allah daim etsin maşallah falan yapıyor.
Ben bir kez e, Eminönü'nde yaptım sokak röportajı.
İzledim onu.
Harry Potter kitaplarını yakmışlar, işte yurt dışında yasaklanmış. E, ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de de yasaklansın mı diye. Büyü kelimesini duyan çıldırıyor ya.
Hı hı. Ben bu formatın tutmasını çok istediğim için YouTube algoritmalarıyla oynuyoruz. Ee, mesela Sude Alkışlı bölümde kutuda ne var çektik çünkü çok tutuyor. Seninle de ucuz orta pahalı çekmek istedim. Biliyorsun çok tutan bir içerik ucuz orta pahalı.
Bilmez miyim?
Ucuz orta pahalı asaları inceleyeceğiz bugün.
Benim bir tane videom var. E, asaları karşılaştırdım. Sahteyle orijinali karşılaştırmıştım. Evet. Asalar üzerine o kadar çok konuşuyordum ki videoda. E, bir yerde şey diyorum videoda. Bu kullanışlı değil diyorum. <laughs> Biri de şey yazmış. Asayı ne olur, ne amaçla kullanıyorsun diye.
Evet evet. Yani sen ama cidden o konuda çok hassassın ve anlıyorsun ucuz, pahalı falan.
Evet. Bayağı anlarım.
Şimdi asa neticede baktığın zaman bir çubuk. Onun için ucuz asada üç buçuk T L.
Piyasadaki sahte Harry Potter asalarından daha iyi bir asa.
Hadi canım.
Vallahi.
Ciddi misin? Onlar nasıl yani? Çubuk işte. Onlar daha kötü çubuklar.
Onlar daha iyi.
<laughs> Peki bana bir yani ucuz asada bir büyü yapabilir misin? Allah korusun büyü günahtır ama ucuz bir büyü evet.
Var mı? <laughs> Büyü.
Hani bir en kötü büyüyü yapsam mesela.
En kolay büyü. Akıyor mesela, kolay bir büyü.
Ne, ne büyüsü ne oluyor yapayım?
Çağırma büyüsü mesela. Akıyor bardak dediğimde bardak bana geliyor. Hazır mısın?
Oha. Mesela bunu çağırır mısın Akio'yla?
Akıyor matruşka.
Yok artık ya. Beni de çağırır mısın?
Akıyor Emre. Tek sıkıntı şu.
Tamam çok iyi.
E, Akıyor ile canlıları çağıramıyorsun.
Kime?
Canlıları.
Ha, <laughs> ben boşuna, biz boşuna gittik. Orta asamızda yedi buçuk T L'lik bir asa. Kendisi bambudan yapılmış. Hatta direkt bambu.
Bir şey diyeceğim.
Tutamaçı falan var, farkındasın değil mi?
Eğer bu asa biraz daha uzun olsaydı çok iyi asa.
Biraz daha uzunu mu lazım sana?
Hı hı.
Bekle beni. Şöyle bir şeye ne diyorsun?
Bak on on asa.
Ciddi misin ya?
Evet.
Yok yani izleyicilerimiz bunu alsa, koleksiyonuna koymak istese koysunlar mı?
Koymasınlar <laughs> tabii.
Bununla peki ne büyüsü yapılır? Orta segment bir büyü.
Wingardium Leviosa yapalım.
Wingardium Leviosa hangisi?
Uçurma büyüsü. Wingardium Leviosa.
<laughs> Uçuyor şu an. Keşke elimi C G I ile silebilsek, çok komik olur ya. Pahalı asa iki yüz T L'lik bir asa. Ya en pahalısı bu mu bilmiyorum ama benim bulabildiğim bu. En pahalısı ne kadar? Mesela sende bir sürü asa var. En pahalı asan ne kadar?
Ee, bende iki bin beş yüz liralık asa var. Lucius Malfoy'un asası baston şeklinde asa.
Aa, siyah olan.
Böyle aynen uzun ve e, baş, başı da
Okey o ama o normal. O yok değil mi? <laughs> Hiç normal değil. Bu kimin asası? Hadi tahmin et.
Harry'nin asası.
<laughs> Bununla ne? Hangi büyüyü yapabiliriz?
Ee, bunda bütün büyüleri Expecto Patronum yaparsın. Yap.
Gel aynı anda yapalım. Bana ortayı versene.
Ben ortayla yaparım, sen onu yap.
Ya tamam.
Ben güçlü bir büyücüyüm ya, ortayla yapıyorum.
<laughs> Niye?
Expecto Patronum.
Expecto Patronum. Geldi bak, yeşil efektle <laughs> geçti şuradan.
Harry'nin asası benim en sevdiğim asa bu arada.
Ciddi misin?
Versin. Bir tutma yeri var ya. O yüzden bence çok kolay tutuluyor. Düz asaları bayağı seviyorum ben. Ee, birkaç te- Bunlarla yapsana.
Korktum. Yorum yapan bir kişiye bu asayı o zaman hediye ediyorum.
Yapsınlar. Bunları da hediye et. Bir kişiye pahalı, bir kişiye orta, bir kişiye de ucuz asa hediye ediyor.
Bana üç tane kargo parası çıktı ya. Şimdi ben Harry Potter'ı hayatımda bir kez izledim. Tüm seriyi yani.
Benim en sevdiğim şey mesela, şimdi ben Harry Potter seviyorum ya. Birisi mesela yeni tanıştığım birisi gelip bana şey diyor.
Bir şey diyeceğim ama kızma.
Ne?
Ben Harry Potter sevmiyorum.
Aslında orada böyle bir vursan ona falan çok şey.
Şılan.
Seninle kendimi şeyde çok hayal ettim. Hani Hogwarts'ta olsak ne güzel olurdu.
Ne geliyor şu an?
Yaptırdım. Yaptırdım. İkimizi Hogwarts'a koydurdum. Şöyle. İkimizi büyü yaparken.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bunu nereden buldum? Benim böyle bir fotoğrafım yok ki.
Bunu... <laughs> Şimdi senin bir bitter olayı da var. Ya full Harry Potter konuşmak istemiyorum. Ama çok zorunda gibi hissediyorum. Yeter artık. Harry Potter'ı bir kenara bırakalım lütfen. Ne olacak bu doların hali <laughs> falan diye girmek isterdim. Bitter olayı var aslında.
Var vallahi.
Sen Beren Saat'le tanıştın ve Bitter'in mezar taşını yaptırdın. Geçtiğimiz
Yaptırmadım aslında. Bende dizide kullanılan orijinal vardı. Sonra yapım şirketi benden mezar taşını geri aldı. Sonra ben bu olayı anlattığım bir video çektim işte. Böyle böyle oldu. Bende taş vardı, geri aldılar dedim. Aranızda mezar taşçı varsa bana mezar taşından yapar mı?
mezar taşçı var mıymış takipçilerin arasında?
Ve gerçekten mezar taşçı varmış, bir mail geldi.
Oha çok iyi.
Mailin başlığında şey yazıyor, mezar taşı yazıyor. İşte Taha Bey merhaba, biz e, Zincirlikuyu'da işte bilmem ne ve mermer mezar taşı yapıyoruz.
Çok tatlı.
Size mezar taşı yapmak <laughs> isteriz dedi.
Gerçekten hak etti. <laughs> Twitter'da yediğim bir linç olayı da var. O nasıl?
Ben her yıl e, yirmi dört Haziran'da Bihter'in ölüm yıl dönümünde bu mezar taşını paylaşıyorum. Twitter kitlesi birazcık bundan rahatsız oluyor olacak ki her sene linç yiyorum.
Ben mesela arkadaşlarım olduğu için linç yiyorum hep. Nedenini bilmiyorum.
Biz de yedik. Geçen de bir tane bizim arkadaş grubunun fotoğrafı var. Toplu bir fotoğraf. Böyle fotoğrafta otuz beş kişi falan var.
Hı hı.
Şey diye tweet atmış. Ee, ben hayatımda bu kadar insan tanımıyorum. İnsanların bu kadar çok arkadaşı var diye.
Hep mutlusunuz be. Allah belanızı versin.
Falan. Ya hep de mutlu değiliz. Sadece mutlu olduğumuz anlar hep kamera kaydına alınıyor gibi.
Ya bir de bırak hep mutlu ol. Sana ne?
Ya evet değil mi?
Yani.
Yeter be! Bir oyun oynamak ister misin şu an?
İsterim.
Ben şimdi sana asla cevaplamak istemeyeceğin sorular bulduk. Umarım cevaplamazsın ki komik <laughs> olur. Harry Potter'lı Bertie Bott's olması lazım. Bunun içinde iğrenç şekerlemeler var. Zaten biliyorsundur. Sende vardır da büyük ihtimalle. Sana sorular soruyorum. Her cevaplamak istemediğinde ikimiz de atıyoruz. Onun için benim de zararıma.
Sunucu benim formatımı çalmış. Benim kanalımda aynı format var. Doğruluk mu, Bertie Bott's mı adı?
Sen de iki bin on altıda oha diyorumdan çalmışsın şimdi burada birbirimiz. Ben şey şu an <laughs> attı.
E, biliyorum güzel olanları.
Ha ben bilmiyorum neneli. O, şuradan açayımken ne oluyor ya, ben nereye geldim?
<laughs> Ben yirmi kutu yedim ulan bundan, yirmi kutu.
Ben başlıyorum o zaman soru sormaya.
Başla bakalım.
Sen de soracak mısın?
Soracağım.
Emin misin? Taş kağıt makas.
Ben başlıyorum. <laughs> Sırf ayıp olmasın diye takipten çıkmadığım biri Emre Uzunboy hariç. Hayır hayır hayır. Baştan mı öbürüne?
Tamam sen ver, sen ver, tamam.
Tamam he. Dedim bu neli bilmiyorum. Bakıyorum hemen. Kulak kiri.
Çok kötü.
Üç paket yiyordun hani. Yemiştin üç paket. <laughs>
Kötüler hep başkasına yediriyordum.
Ha.
En sevmediğin YouTuber kim? Ah.
Neli? Neli?
Bilmem ye. Bakma bakma.
Neli olduğunu söyle bence. Tamam söyleme, yiyeyim öyle söyle.
Bakma.
Atıyorum.
Tamam at.
Neli?
Ye.
Çok okey.
Nasıl çok okey ya?
Neli bu?
Neye benziyordu tadı?
Güzel bir şey. <laughs>
Kusmuk.
Kus ha ben kusmuk severim, bilmiyor musun? Mutluyum şu an. Mutluyum. Ben beğendim. Kusmuk güzelmiş. Yiyin arkadaşlar. Öneriyorum. Instagram arama geçmişindeki şu an son üç kişiye bakabiliyor muyuz? Yoksa atacak mısın bir tane Bertie Botts?
Ee, atacağım bir tane Bertie Botts. Seçme ya, sarıyı ver, sarıyı.
Ya. Ya limon bu.
Arkadaş grubundan birini çıkartacaksın. Kimi çıkartırdın?
Ya sabun.
Al.
Sabun geldi.
Çiğne biraz.
Abone olun.
Ne oldu?
Yemin ederim Hacı Şakir yiyorum. Çok kötü. Ne ver?
Hayır. Sen ver.
Göz hakkı, göz hakkı.
Sen verme, sen verme.
Kadir, Kadir,
Ben ben al.
Göz hakkı hadi.
Kadir. Nasıl?
Sabun.
<laughs> Çok iyi.
Ama cidden sabun tadıyla aynı bu arada. Ben küçükken sabun yemiştim.
Evet cid.
Aynen.
En son söylediğin yalanı bize de söyle. Ne yedin ya?
Aa bir şey, bir tane limon, limon sandım yedim.
Sen niye arada atıyorsun?
Çok kötü bir şey çıktı.
<laughs> Aralarda atıyor arkadaşlar. Ben böyle bir konuk görmedim.
Aa, çok kötü.
Zaten daha ikinci bölüm. Neymiş?
Çürük yumurta.
Çürük. <laughs> En son yalanını söyler misin bize burada?
Söylemem ya.
Ciddi misin sen?
Ah ver.
Sen bence canını çekti ve yiyorsun şu an. <laughs> Sosis ya.
Seçme seçme.
Sosis geldi zaten. Güzel mi sosis yani?
Sosis.
Takipleştiğim bir celebrity crush'ın var mı? Lütfen söyle bunu. Olur.
Yok ya. Takipleştiğim yok.
Takip ettiğin kim?
Oho.
Kim? Söyle bir tane.
Ver üç şeker ver.
Bu düştü. Ne bu? Karpuz ya. Oo, bunda hep iyi şeyler var.
Konuk tercihinde kaçıncı sıradaydım?
Ee, direkt bu defterde bu program başlamadan önce böyle not almışım. Bak Instagram'dan takip ettiklerim show falan filan diye. Programın hani formatı not almışım. Olası konuklar bölümünde kaçtasın?
İki.
İkidesin. Ne diyorsun?
Vay be. Bir şeker yerim ben buna.
Ya buna buna atarsın bir tane.
Bak bir.
YouTube kanalının da dışında işte Friends defteri var mesela. Çok güzel bir defter. Bana neden gelmedi bilmiyorum bu defter.
Nasıl gelmedi ya?
Bana yollanmadı bir defter.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Wonka Bar var. O zaten çok güzel. Ondan sonra Harry Potter ajandası var. Ee, bir film ajandası var.
Bir film ajandası var.
Hepsi çok güzel. Evimdeler ve kullandığım şeyler.
Bir film ajan kullanıyorum lan. Muhakkak bir şeyler yapacaksın. Çok eminim. Hatta yalan yok, terasta da konuştuk neler yapacağını ama
<laughs> Şimdi neler yapacaksın diye mi soracaksın?
evet ya, hani çok güzel şeyler yapıyorsun. Bir tanesini söylesene. Çünkü var elinde. Bir sürü projem var.
Var.
Hani bir spoiler vermek istesen hangisini verirdin?
Veremem. Mümkün değil veremem. Ama bir şeyler var.
Gerçekten geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Yani ben çok istiyordum gelmeni. İkinci sıradasın. Sen kapat videoyu istiyorum gerçekten.
Hayır canım, sen kapat.
Sen kapat. Hayır, ben konuklarıma kapattıracağım artık bu formatta. Daha güzel.
Şu, şu an mı karar verdin buna?
Evet.
Hazır mısın? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Oha, çok aynı anda yaptık. Teşekkür ederim.
Emre lütfen videosu.
Ne demek?